Alessandro Volta, piller hariç. bin yedi yüz kırk beş yılı İngiltere'sindeyiz.
Nous sommes en mille sept cent quarante-cinq en Angleterre.
İki hanedanlığın kraliyete hangi dinin daha uygun olduğunu tartıştığı ve sonunda Roma'da bulunan Saint Peter'a rağmen nihai anlaşmaya vardığı yıl.
Deux dynasties s'affrontent pour savoir quelle religion la couronne doit représenter. Un accord est trouvé et ébranle le représentant de Saint-Pierre à Rome.
Anglikan Kilisesi kazanan taraf oldu ama aynı zamanda en etkili din adamlarından biri olan Dean Jonathan Swift'i kaybetti.
C'est l'église anglicane qui l'emporte, mais perd à la même année l'un de ses hommes les plus importants, Dean Jonathan Swift, un maître de la satire à la plume acérée, créateur de mondes peuplés de Lilliputiens et de géants.
Küçük insanların ve devlerin iç içe yaşadığı ve politik alın yazısına baş kaldırdığı dünyalar yaratan hicvin ve merhametsizliğin usta kalemini.
En février, Alessandro Volta naît dans la ville de Côme.
Şubat ayında İtalya'nın Como şehrinde gelecekte modern dünyanın onsuz var olamayacağı bir cihaz icat edecek olan Alessandro Volta dünyaya geldi.
Il inventera un appareil sans lequel la vie moderne serait impossible. La pile.
Yani pilin mucidi.
Issu d'une famille aisée et grâce à la pensée progressiste de l'époque, Alessandro reçoit une parfaite éducation.
Hali vakti yerinde bir ailenin çocuğu olan Alessandro, dönemin ileri görüşlü ruhu sayesinde uygarlık tarihi dersleri aldı ama kendisini en çok bilimde geliştirerek otuz yaşında Como Kraliyet Okulu'nda fizik profesörü olmayı başardı.
Il se révèle excellent en sciences et devient professeur de physique à l'école royale de Côme à trente ans.
Bir yandan ders veren, bir yandan da araştırmalarına devam eden Volta, yıllar önce Benjamin Franklin tarafından da açıklanan bir olayı, bataklıktan gelen kötü kokulu gazları incelemeye koyuldu.
En combinant enseignement et recherche, Volta étudie des phénomènes gazeux observables dans les marais alentours et que Benjamin Franklin avait décrit auparavant. C'est ainsi qu'il découvre l'existence du méthane, un gaz inflammable, en mille sept cent soixante-seize.
Bu sayede bin yedi yüz yetmiş altı yılında yanıcı metan gazının varlığını keşfetti. Kısa süre sonra keşfini pratikte kullanabileceğini anladı.
Ce qui se révèle rapidement utile. En installant une quantité contrôlée de méthane dans une ampoule en verre, il invente la première lampe à gaz allumée grâce à une étincelle électrique.
Cam haznenin içinde kontrollü bir şekilde koyduğu metan gazına kıvılcım vererek ilk gaz lambasını icat etmiş oldu.
À l'époque, la science enviait un poisson utilisant l'électricité à volonté.
Bu renkli yüzyılda bilim dünyası istediği zaman elektrik kullanabilen gizemli bir balığı mercek altına aldı.
Car les seules découvertes en la matière consistaient alors en un cerf-volant crucifié par la foudre.
Çünkü o zamana değin tek bilimsel ilerleme, sürtününce kıvılcım çıkaran ve elektriği çok kısa süreliğine yani Leyden şişesinde iki birim zaman boyunca depolayan şimşek uçurtmalarıydı.
Et des étincelles produites par frottement puis stockées pendant un temps limité dans des objets appelés bouteilles de lait.
bin yedi yüz doksan senesinde Bolonya'da anatomi profesörü olan İtalyan Luigi Galvani, kurbağa üzerinde inceleme yaparken enteresan bir şey keşfetti.
Mais en mille sept cent quatre-vingt-dix, un Italien du nom de Luigi Galvani, professeur d'anatomie à Bologne, découvre un étrange phénomène en disséquant une grenouille.
Bu küçük canlıyı parçalara ayırırken arka bacağının hareket ettiğini gördü.
Lorsqu'il sépare les pattes postérieures du pauvre amphibien, celle-ci essaie de lui donner des coups de pied de façon répétée.
Hem de her seferinde.
Et ce, à chaque fois qu'il les touche avec son scalpel en métal.
Neşteriyle her dokunduğunda bacak tekme atıyordu. Galvani hayvan elektriğini keşfettiğini düşündü.
Galvani pense avoir découvert l'électricité animale. Selon lui, c'est une force vitale qui reste dans le corps de l'animal et qui réagit si on la stimule avec un conducteur.
Ona göre canlılar öldükten sonra bile bedenlerinde metal iletkenlere tepki veren gizemli bir güç kalıyor olmalıydı.
Une telle affirmation met la communauté scientifique en émoi.
Bu keşif bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı.
Mais Alessandro Volta n'est pas d'accord avec l'hypothèse de Galvani.
Ancak Alessandro Volta, yakın dostu Galvani'nin hipotezine katılmadı ve aksini ispatlamak için çalışmalara başladı.
Il entreprend de démontrer. Pour Volta, il ne s'agit que d'une réaction chimique produite lorsque l'on place deux métaux différents côte à côte.
Volta'ya göre iki metal yan yana geldiğinde meydana gelen reaksiyon kimyasaldı.
Kurbağa bacağının hareket etmesinin nedeni bacağı tutan metal kıskaç ve neşter arasında iletken görevi gören sinir hücrelerinden başka bir şey değildi.
Si les pattes de la grenouille paraissent vivantes, c'est parce que les nerfs servent de conducteurs entre le scalpel en métal et les pinces qui tiennent les pattes. Après dix ans de recherche et sans torturer de petits amphibiens, Volta révèle à la communauté scientifique un objet qui non seulement confirme ses théories, mais révolutionne également la science.
Masum sevimli kurbağalara işkence etmeye gerek kalmadan, sürdürdüğü on yıllık araştırmaların sonucunda Volta, yalnızca teorilerini ispatlamakla kalmadı, aynı zamanda bilime devrim niteliğinde katkılarda bulundu.
Cet objet, c'est la pile.
Volta'nın bulduğu şey pildi.
Elle est principalement composée de plaques d'argent superposées à des plaques de cuivre, séparées par du carton et plongées dans de l'eau salée.
Tam olarak mukavvayla ayrılmış ve tuzlu suya batırılmış bakır ve gümüş plakalardan meydana geliyordu.
Lorsqu'il prend un fil et qu'il relie le haut de la pile au bas, une réaction chimique se produit dans le métal et génère un courant électrique.
Pilin üst ve alt kısımlarını telle birleştirdiğinde metallerde meydana gelen tepkime elektrik akımı üretiyordu.
Cette électricité se déplace dans un flux continu, comme de l'eau dans une rivière tant que le fil est en place.
Elektrik tıpkı nehirdeki su gibi tel boyunca akıp gidiyordu. Ve daha fazla metal daha yüksek akım üretiyordu.
Plus on empile de plaques métalliques, plus le courant est élevé. La pile voltaïque est un cadeau pour la science.
Volta'nın pili, bilime verilen en güzel hediye.
Cet appareil capable de stocker et fournir de l'électricité pendant de longues périodes deviendra la base de la recherche scientifique sur l'électricité pour les siècles à venir.
Bu cihazın elektriği depolayabilmesi ve uzun süre dağıtabilmesi, onu elektrik alanında sürdürülen bilimsel araştırmaların yapı taşlarından biri haline geldi.
Au dix-neuvième, la science n'a rien à envier aux films d'horreur.
O günden sonra on dokuzuncu yüzyıl tüyler ürperten bazı bilimsel deneylere de sahne oldu.
En mille huit cent dix-huit, Andrew Ure terrifie son public en envoyant des décharges électriques dans le visage d'un cadavre de pendu.
bin sekiz yüz on sekiz yılında Doktor Andrew Ure, havada asılı bir kadavranın yüzüne elektrik akımı verince izleyiciler, tanık oldukları acı, korku, çaresizlik ve hatta korkunç gülümseme karşısında dehşet içinde kaldı.
Celui-ci se met à convulser de douleur, d'horreur, de désespoir, d'angoisse et même à sourire de façon horrible. Comme disait Einstein, toutes les inventions modernes ont pour fondation initiale la pile de Volta.
Einstein'ın dediği gibi Volta'nın icadı tüm modern buluşların temeliydi.
Après tout, que ferait-on sans pile?
Sonuç olarak pilsiz ne yapardık?
Les radios, les téléphones portables, les jouets, les ordinateurs, les navettes spatiales, les satellites, les navires et les avions en utilisent tous pour faire fonctionner leurs circuits électriques.
Radyolar, cep telefonları, oyuncaklar, bilgisayarlar, uzay araçları ve uydular, tekneler ve uçaklar. Hepsi de elektrik devreleri için pil kullanıyor. Büyük annemizin kalbi bile pille çalışıyor.
Même le cœur de mamie d'ailleurs. Bien sûr, ce ne sont pas les mêmes piles que Volta a inventées avec sa solution d'eau salée.
Elbette Volta'nın tuzlu suyla çalışan icadıyla aynı değil.
Les nôtres sont composées de matériaux différents, sont plus efficaces et durent plus longtemps.
Günümüz pilleri farklı malzemeler kullanıyor ve daha verimli, uzun ömürlüler.
En revanche, elles posent un grave problème environnemental que nous avons résolu.
Ama çevremiz için ciddi sorun teşkil ediyorlar ve bunun çaresini henüz bulabilmiş değiliz. Deneylerin dili tüm teorilerden daha güçlüdür. Sonuçlar teorileri değiştirebilir ancak teoriler sonuçları değiştiremez.
Napoléon Bonaparte est si impressionné par l'invention de Volta qu'il le fit comte et sénateur du royaume de Lombardie.
Napolyon Bonaparte, Volta'nın buluşundan öyle etkilendi ki onu Lombardiya Krallığı'nın kontu ve senatörü ilan etti.
Luigi Galvani, l'ami de Volta, n'a pas cette chance.
Zira Volta'nın dostu Luigi Galvani o kadar şanslı olamadı.
Son laboratoire est fermé en mille sept cent quatre-vingt-dix-sept, suite à son refus d'offrir sa loyauté à Napoléon.
Napolyon'a bağlılık yemini etmediği için laboratuvarı bin yedi yüz doksan yedide kapatıldı.
Galvani meurt dans la misère un an plus tard.
Galvani bir yıl sonra öldü.
Ses recherches constituent la base du développement de l'étude de l'électrophysiologie au dix-neuvième siècle, qui a donné la neurophysiologie et la biologie moderne.
Çalışmaları on dokuzuncu yüzyılda elektrofizyoloji araştırmalarına büyük katkıda bulundu ve ilerleyen yıllarda nörofizyoloji ve modern biyolojiye ilham verdi.
Les défibrillateurs qui ont sauvé tant de vies existent grâce à Galvani.
Milyonlarca kişinin hayatını kurtaran elektroşok cihazı Galvani sayesinde var.
Ölümlerinin ardından Ay'daki iki kratere Galvani ve Volta'nın isimleri verildi. Güçlü dostluklarına ithafen kraterler yan yana seçildi. Alessandro Volta'nın kendi pilleri bin sekiz yüz yirmi yedi yılında tükendi. Buluşunun şerefine elektrik gerilimi ölçü birimine volt deniyor.